Konya'dan misafirlerimiz var. Şimdi Konya İl Müftümüz Profesör Doktor Ali Öge Beyefendi'yi selamlama konuşması için sahneye davet ediyorum efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimize hamdü senalar ediyorum. Sayın Valimizin şahsında tüm protokol üyelerini, tüm misafirleri, bizi ekranları başından izleyen tüm kardeşlerimizi, bu sevgi, muhabbet, aşk, evlilik programına şahit olan herkesi Allah'ın selamıyla, en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Konya İl Müftülüğü olarak Türkiye Diyanet Vakfı'nın Konya Şubesi'ni temsilen misyonumuz iyilik hakim oluncaya kadar yolun iyilik olsun, iyilik yeşersin, iyilik yaşasın sloganıyla yola çıktık. Bu iyiliği bugün burada bu akşam 100 çiftimizle beraber huzurlarınızda yaşıyoruz. Bu muhabbetten, bu sevgiden dolayı Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum. Reyhanlı burada, Dört Yol burada, Belen burada, Antakya burada, Konya burada, Türkiye burada, Diyanet İşleri Başkanlığı burada, muhabbet burada, İnşallah Rabbimizin rahmeti ve bereketi de buradadır diye temenni ediyorum efendim. Kıymetli misafirler, paydaşlarımıza, Mehir Aile Derneği'ne, Mehir Vakfımıza, Hatay İl Müftümüze ve Hatay İl Müftülüğü'nde çalışan tüm personel kardeşlerime, Reyhanlı Belediyesi'ne, emeği geçen herkese ben de kalbi şükranlarımı, muhabbetlerimi, teşekkürlerimi arz ediyorum. Gençlerimize dareyn mutluluklar diliyorum. Allah hepsinin bahtlarını, kaderlerini güzel eylesin. Tabi depremde şehit olan tüm kardeşlerimize rahmet, şu an yaşayan kardeşlerimize en güzel şekilde hayırlı kaderler lütfetsin diye Rabbime niyaz ediyorum. Sözlerime son verirken yüksek müsaadelerinizle çiftlerimizin arasında fahri imamlık yapan ve evlenmesi için çok fazla gayret sarf eden, bugüne nasip olan Mustafa Sezgin kardeşimin babası Mehmet Sezgin'e bilinçli olarak seçilmedi ama bir imamımızın, hafız kardeşimizin evliliğine de vesile olduğu için muhabbetlerini buradan iletmemi istedi. Babasının ellerinden öpüyor. Tüm anne ve babalarımıza da muhabbetle ellerinden öperek hürmet ediyorum efendim.
Hazreti Mevlana'nın toprağından Beyazıt-ı Bestami Hazretlerinin toprağına sevgi, muhabbet kelamı getiren Konya İl Müftümüze teşekkür ediyoruz.